Evet, herkese merhabalar. <clears throat> Ereğli'de Yaşam Instagram hesabında yine bir canlı yayında birlikteyiz bugün. Evet, biraz takipçiler gelsin, bekleyelim. Evet, öncelikle e, hepinizin Ramazan Bayramı en içten dileklerimi kutluyorum. E, bildiğiniz üzere her hafta Cuma günü Instagram canlı yayınlarında önce gündemdekileri değerlendiriyoruz. Ardından da özel konuklarla farklı konuları e, konuşuyoruz. Bu hafta tabii Ramazan Bayramı nedeniyle ben e, birazcık keyfe keder e, program e, yayınını evden gerçekleştirdim. Çünkü ofislerde değiliz ama yine de e, hem düzenimizi bozmamak açısından hem de sizlerle buluşmak için e, kısa bir canlı yayınla birlikteyiz. Karşı, e, karşınızdayım ve bu akşamki canlı yayını da evden gerçekleştiriyorum. Umuyorum hepiniz iyisinizdir. E, bütün katılımcıların e, Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. E, pandemi nedeniyle, kısıtlamalar nedeniyle e, buruk bir bayram geçiriyoruz yine. Ama hepimiz e, birlikte olduğumuz nice bayramları aynı sofralarda buluşmak dileğiyle güzel bir bayram e, geçirmek için umuyoruz. E, çok teşekkür ediyorum. E, İrfan Bey e, hemen hayırlı bayramlar, hayırlı yayınlar diliyorum yazmış. Ona da sevgilerimizi iletelim dostlarımıza. E, Kadir Bey'i de gördüm. Kadir Uzun da e, yayınımızda, Türk Telekom Müdürü. E, hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum tekrar. Bugün e, on dört Mayıs e, Eczacılık Günü. Önce yayına onunla başlamak istedim. Ülkemizde her yıl akademik eczacılık eğitiminin başladığı on dört Mayıs tarihinde Eczacılık Günü olarak kutlanıyor ve e, biz de tüm e, eczacıların bu özel gününü kutluyoruz. Açıkçası pandemi sürecinde e, bu sürecin başından beri onlar çok yoruldular, çok emek verdiler. E, tekrar e, Eczacılık Günleri kutlu olsun. Yine aynı şekilde bu hafta bir özel günümüz daha vardı. E, on on altı Mayıs Engeller Haftası. E, yayın grubu olarak engellerin yaşamda daha fazla yer bulmaları açısından her türlü çalışmayı destekliyoruz. E, ve başarılarını paylaşmaktan keyif alıyoruz. E, bu alanda da Ereğli'de çok önemli dostlarımız var. Farklı çalışmalar var engellerle ilgili gerçekleştirilen. E, hem kurumlarımızı hem sivil toplum kuruluşlarımızı e, kutluyoruz bu alandaki. E, bu alanla alakalı da benim hep hatırımda kalan İmza isimli şiir ve edebiyat kitabıyla sevgili Yasin Çiçek'i ve e, Karadenizleri Paravoley e, voley e, e, takımındaki oyuncuları, hem milli takımda oynayan bu başarılı oyuncuları e, tüm dostlarıma hatırlatmak istiyorum. Onların bu özel günlerini kutluyorum. Kadir Bey, çok teşekkür ediyorum. E, sizlerin de bayramı kutlu olsun. E, çok teşekkürler güzel dilekleriniz için.
E, isterseniz hemen başlayalım. E, bu hafta tabii e, yine aynı şekilde ben okurken e, İrfan Bey e, paylaştı. Çiftçilerin de haftası. Biliyorsunuz bu özel günler e, takvimine baktığınız zaman çok sayıda özel günümüz var. E, Çiftçiler Haftası, e, Engeller Haftası gibi e, çok özel gün içine giriyor ama e, ben e, hem ülkemizdeki çalışmaların hem de bireysel olarak bizlerin bu özel günlerde e, ki e, kutlamalar dışında, sosyal medyadaki kutlamalar dışında gerekli faaliyetlerle, gerekli desteklerle onları daha e, ciddi anlamda kutlamak gerektiğini düşünüyorum. E, hatırlattığınız için çok teşekkür ederim İrfan Bey. Yine aynı şekilde çiftçilerin de bu haftası kutlu olsun. E, dünya gündemi, Türkiye gündemi çok e, kalabalık her zaman olduğu gibi. Dolar yine yükseldi. Ekonomik olarak e, bizi e, çok kolay günler beklemiyor. Pandemi nedeniyle zaten ciddi sıkıntılar yaşıyoruz ama biz e, bölgemizdeki çalışmalara geçmeden önce hemen e, gündemdekileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada bu hafta tabii ki bizim her hafta olduğu gibi yanımızda olan e, gazeteci e, dostumuz, büyüğümüz sevgili Doğan Gönüllü istirahatte. E, bayram nedeniyle ben onunla görüştüm, hem bayramını kutladım. E, dedim Doğan Bey ben rahat durmayacağım. Bu hafta da bir şekilde yayına geçmek istiyorum. Sağ olsun o da e, sevgilerini iletti tüm e, takipçilerimize. Biz de onlara tekrar yayından da selamlarımızı iletelim. Tekrar bayramını kutlayalım. E, sağlık çalışanlarının eşlerine de aşılama başladı. E, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu haftadan itibaren aşı programında yeni bir kademeye geçildiğini ve e, bu kapsamda da sağlık çalışanların e, eşlerine de randevu alarak aşılarını gerçekleştirebileceğini söyledi. Aslına bakarsanız e, aşılamayla ilgili sürekli açıklama yapılıyor. Bu anlamda belli bir kademeye gelmemiz gerekiyor. Ama ne yazık ki hala planlanan takvimin gerisindeyiz. Tabii bu biraz aşıların geç gelmesiyle ilgili, birazcık da her meslekteki süreçlere göre, değerlendirmelere göre her ay başka bir karar alınıyor. Umuyorum en kısa zamanda bütün aşıları gerçekleştirir ve sağlıklı bir sürece kavuşuruz. Tabii gündemde turizmle alakalı da çok ciddi eleştiriler var biliyorsunuz bu anlamda. Özellikle turizm çalışanlarının aşılanmasıyla alakalı özellikle turizm bölgelerindeki ve turistlerin bu konuyla alakalı rahat bir şekilde Türkiye'ye geliyor olmaları. Ardından da bir maske konusu. Bugün de paylaşıldı. E, Dün paylaşılan video hatta hemen yayından kaldırıldı. Çok ciddi tepkiler var. Türkiye'nin genelindeki birçok kişi buna tepki gösteriyor. Hem o maskelerin belki Photoshop olabilir, belki montaj olabilir ama bu kadar değersizleştirildiğimiz bir ortamı kimseye hak etmediğimizi düşünüyor. Ben de aynı şekilde buna katılıyorum ama her halükarda ülke e, turizm açısından e, kendini e, daha e, ekonomik e, anlamda geliştirebileceğini düşünüyor bu e, yabancı turistin ülkeye gelmesiyle. Umuyorum e, değerlendirmeleri yaparlar. Bu iyileştirme olur bu konuyla alakalı.
E, bu haftanın başka bir gündemi de tabii ki Turkcell Süper Lig. Turkcell Süper Lig'de şampiyon yarın belli olacak. Türkiye e, Futbol Federasyonu birinci Lig'de öncelikle Adana Demirspor ve G Z T Giresunspor son maçlarını kazanarak doğrudan Süper Lig'e yükseldi. Bu iki yeni takıma da başarılar diliyoruz. Adana Demirspor ve Giresunspor, G Z T Giresunspor iki aynı puanla bunu garantilediler ve oynanacak playoff maçlarından sonra son takım da belli olacak önümüzdeki günlerde. Ben başarılar diliyorum. Süper Lig'de ise adeta yangın yeri gibi son yılların en çekişmeli şampiyonluklarından birini, şampiyonluk yarışlarından birini yaşıyor Süper Lig. Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe arasında özellikle büyük bir mücadele vardı. Geçtiğimiz haftaki maçlardan sonra çok ciddi bir sıralama yarışı devam ediyor. Beşiktaş seksen bir puanla lider şu an. Galatasaray da yine seksen bir puanla ikinci sırada avarajdan dolayı ve Fenerbahçe yetmiş dokuz puanla üçüncü sırada yer alıyor. Ben hani bu anlamda cumartesi günü oynanacak maçlar sonunda neler olacak bilmiyorum ama özellikle bu sisteme baktığınız zaman üç puanlık sistemde Fenerbahçe'nin de şampiyonluğunun ihtimalinin olduğunu görüyoruz ama ben zannetmiyorum ki bu saatten sonra Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasındaki çekişme arasındaki sonuç belli edecek şampiyonu. Yarın saat on sekizde ve yirmi otuzda oynanacak maçlar sonunda lig şampiyonu belli olacak. Dört büyük takımın özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon'un maçları yirmi otuzda oynanacak. Başarılar diliyorum. Benim gönlümdeki tabii ki takım belli. Beni yakından tanıyanlar bilir ama yarınki sonuçta inşallah hak eden şampiyon olur. on yedi Mayıs'ta biliyorsunuz bu kısıtlama süreci sona erecek ve normal yaşama tekrar döneceğiz. Tabii kısıtlandırılmış şekilde yasakların devam ettiği süreçlerde ama tam kapanmanın bittiği bir takvim olacak on yedi Mayıs. Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir açıklama yaptı. on yedi Mayıs Pazartesi günü resmi ve özel, örgün ve yaygın tüm eğitim ve öğretim kurumlarında uzaktan eğitim yapılacağını paylaştı. E, yüz yüze eğitimle ilgili karar ise on yedi Mayıs'ta yapılacak değerlendirmenin ardından belli olacağını belirtti. Tabii bir farklı bir genelge ben benim elime ulaşmadı ama e, kreşler ne olacak e, bilinmiyor şu an. E, yine aynı şekilde bu karar neden pazartesi günü açıklanıyor o da ayrı bir e, muamma. Hafta sonu değerlendirilse ve herkes ona göre kendini ayarlasa e, belki de daha iyi olacak. Tabii bütün bunları e, artık sormaktan bıktık biz. E, biliyorsunuz hani bu kararlar özellikle pazartesi gününe bırak-, bırakıldığı için özel e, çalışanlar çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Çocuklarını okula bırakmak zorunda olanlar ya da yakınlarına bırakmak zorunda olanlar pazartesi günü değil de daha erken bu hazırlığı yapsalar daha iyi olacak ama mutlaka bu konuyla alakalı da farklı bir süreç vardır diye düşünüyorum.
Ramazan ayının son cumasında İsrail'in Mescid-i Aksa ve çevresindeki Filistin'le yönelik haksız mücadelesiyle alakalı dünyada tepki yağmaya devam ediyor. Bu anlamda da e, İsrail ordusu Gazze operasyon başlattı. Peşinden Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi e, Pazar günü Filistin için toplanacağını belirtti. Hemen öncesinde Amerika buna karşı çıktığı sürece çok ciddi anlamda e, fayda sağlamayacağı için e, bu konuda önce ilk toplantıya e, reddetti ama Pazar günü Birleşmiş Milletler'de toplanacak. E, bu konuyla ilgili çok sayıda paylaşım var sosyal medyada ama e, Türkiye'nin birçok noktasında da Filistin'e destek yürüyüşleri ve konvoyları düzenlendi. İstanbul'da, Bursa'da, Trabzon'da, Şırnak'ta, hatta dünyada da Washington'da da benzer bir yürüyüş gerçekleşti. E, tabii ister istemez hani e, bu tür e, protestolar e, bireylerin kendilerini ifade etmeleri açısından değerli e, ama ne kadar etkili olur bu konuda tabii tartışma konusu. Sosyal medyada da tabii bununla alakalı çok ciddi eleştiriler yapıldı. Çünkü Ereğli'de de çarşamba günü gün içerisinde İ H H Ensar Vakfı Özgür Değer temsilcilerinin bulunduğu seksen kişilik bir grup çarşı merkezinde bir protesto eylemi gerçekleşti. E, ardından akşam saat on sularında ise onlarca aracın yer aldığı Filistin'e destek konvoyu yapıldı. E, Kemer bölgesinden Kepez'e kadar çok büyük bir kuyruk vardı. Araçlar Türk bayraklarıyla, e, Filistin bayraklarıyla bu sürece destek olduklarını ve e, protestolarını belirttiler. E, ama tam kapanma sürecinde olduğumuzu hatırlarsak e, bu denli bir kalabalığın üstelik en öndeki polis kortejiyle birlikte bir yere gelmesi ne kadar doğruydu? Tabii bu tartışılır bir nokta. Sosyal medyada da bu konuyla ilgili çok sayıda tepki gösterildi. Ee, özellikle hepimizin e, pazara bile giderken ciddi anlamda sıkıntı yaşadığı, izin almakta problem yaşadığı, yürüyerek gitmek zorunda olduğu bir süreçte e, büyük bir ihtimalle İçişleri Bakanlığı'nın da özel izniyle böyle bir etkinlik gerçekleşti. E, biz tabii bu konuyu da takip ederken e, basındaki diğer arkadaşlarımız da haberle alakalı e, konuyla ilgili başka haberler de yaptılar. E, takipçilerin paylaşımlarını da ön plana çıkardılar. Ama işin özelinde e, ben canlı yayınlarda bu konuyla alakalı kortejde e, yer alanların, e, kişilerin canlı yayınlarına e, katıldım. Aslında onları takip etmek açısından, nasıl bir kalabalık olduğunu görmek açısından. E, tabii beni de şaşırtan noktalar oldu. Hatta sosyal medyada bunu paylaşmadım özellikle ama dinledikleri müzik tarzından e, gençlerin özellikle o konvoya karıştığını ve aslında çok eğlendiklerini e, gördüğüm, e, hakikat, hak, gerçekten çok üzüldüğüm, hatta çok üzüldüğüm görüntüler vardı ve bunları da kayıt ettik ister istemez. Elimizde de bu anlamda da kayıtlar oldu. E, ama ben tabii büyük bir kalabalık içerisinde gerçekten e, bunu e, Protesto etmek için büyük bir e, kalabalık grubun olduğunu düşünüyorum ama bunu fırsat bilip de e, yayına e, katılan, e, daha doğrusu korteje katılan kişilerin bunu suistimal etmesi de gerçekten çok üzücü. E, çok teşekkür ediyorum. E, Ereğli'den uzakta olan Ereğliler olarak yayınlarınızı beğenerek takip ediyoruz demiş sevgili e, Onur dostum. Kendisine selamlar. E, bu anlamda e, gerçekten e, bunu sosyal medyada paylaşılanların da ortak tepkisi bu noktadaydı. Hem tam kapanma sürecinde böyle bir etkinliğin gerçekleşmesi ne kadar doğru, hem de e, bu anlamda denetimlerin de çok iyi yapılmadığı için, çünkü maskelerin de takılmadığını, aynı motosikletlerde birkaç kişinin olduğu, özellikle araçlar içerisinde kalabalık grupların olduğu e, ve zaten hani e, bunu suistimal edecek bir kitleye sahip olduğumuzu düşünürsek hakikaten e, ne yazık ki ne yaparsak yapalım işte mış gibi oluyor. E, bu arada Zonguldak Ereğli Karayolu'nda yer alan Bülent Ecevit Üniversitesi Köprülü Kavşağı tamamlandı. E, daha önce e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun ziyaret ettiği Köprülü Kavşak bitirilerek hizmete açıldı. AK Parti Zonguldak Milletvekili Hamdi Uçar da sosyal medya hesabında e, Bülent Ecevit, e, daha doğrusu düzeltiyorum, Karaelmas Köprülü Kavşağı'nın e, tamamlandığını belirtti. Aslına bakarsanız Zonguldak Ereğli yolunda son bölümüydü büyük bir ihtimalle o. Onun da tamamlanması gerçekten e, önemli bir bilgi bizim için. E, o yolla ilgili de zaman zaman tabii eleştiriler vardı. E, o yolun bulunduğu bölgedeki işte kavşağın e, hastaneye giriş yerinin olması nedeniyle de e, önemli bir e, yer olduğu ve aslında hızlı gelecek araçlara göre de çok uygun olmadığını belirten yorumlar da sosyal medyada gördük. E, bu anlamda da bizim Zonguldak Ereğli arasındaki yol çalışmalarının <laughs> tamamlanması açısından da iyi olduğunu düşünüyorum. Bu arada Türkiye'nin lider çelik üreticisi Erdemir'de elli altıncı yılını kutluyor. Ee, Karadeniz Ereğli e, sanayi merkezi ve modern bir kente dönüştüren, aslında kurulduğu günden beri de Türkiye'de e, Türkiye için çelik üreten Erdemir, e, ülkemizin geleceği için e, bu anlamda çalışmaya devam ediyor. Bu hafta içerisinde bir basın bülteni yayınladılar. Tam elli altı yıl önce aslında üretime başlamıştı Erdemir ama bugün yaklaşık beş milyon ton nihai ürün kapasitesiyle e, küresel ölçekte dünyanın çelik devleriyle rekabet ediyor. E, mevcut bulundurduğu e, Oyak Maden ve Metalurji şirketleri bünyesinde bulunan Erdemir, bugün sadece e, yaklaşık beş bin dört yüz kişiye istihdam sağladığını paylaşıyor ama bunun dışında da ihtiyaçları çerçevesinde e, yeni iş alımlarla bu anlamda da katkılarını sürdürüyor. Tabii biz çoğu zaman eleştiriyoruz Erdemir'i. Daha pozitif anlamda çalışmalar yapması açısından paylaşıyoruz bunları ama sosyal sorumluluk anlamında da eğitim alanında özellikle katkıları var ve işte yedi okul yaptırarak milli eğitime bağışladı Erdemir örneğin. Bunların bakım ve onarımlarını tamamlıyor ve bu fiziksel koşullarını iyileştirirken e, diğer alanlardaki katkılarını da sağlamaya çalışıyor. Ya da e, biliyorsunuz pandemi sürecinde dezavantajlı öğrenciler için iki yüz kırk beş tane tablet e, temin etmişti Erdemir. Ve köy okullarının da e, okulun temiz belgesi kapsamındaki eksiklerini gidermeye e, konusunda destek olmuştu. Benim için aslında bizim de baştan beri takip ettiğimiz, kendimiz sevgili Fulya ile birlikte altmış yedi üç yüz Kültür Sanat Dergisi'nde de paylaştığımız e, Bülent Ecevit Üniversitesi Uzay Takımı e, Grizzly iki yüz altmış üçün de e, bu anlamda destekçisi Erdemir. iki bin on sekiz yılından bu yana e, Türkiye'nin ilk cep uydu projesinde ana destekçisi aynı, aynı zamanda Erdemir. E, bu anlamda da önemli buluyoruz bu çalışmaları ama gönül ister ki daha fazla desteği olsun Erdemir'in Ereğli'ye. Çünkü Türkiye ve dünyanın en büyük e, şirketlerinden bir tanesi olan Erdemir'in Ereğli gibi bir ilçenin, yüz elli bin nüfusluk bir ilçenin e, bütün çevresini değiştirebilecek gücü olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda da e, zaman zaman e, farklı projelerde de desteklerini bekliyoruz. Tabii kültürel anlamdaki kentin geleneğiyle ilgili olan Osmanlı çileği ve Elpek Bezi ile ilgili projelerini zaman zaman sizlere paylaşıyorduk ama ben Erdemir Spor'u hatırlıyorum. Hep böyle içimde uhde zaten Erdemir Spor basketbol takımı, futbol takımı, Erdemir Spor kulübünün çalışmaları gerçekten Türkiye genelinde de ses getiren çalışmalardı. Belki bir gün, yani hayal olsa da belki bir gün bunları da kendi bünyemize yine tekrar kazandırırız ve e, Ereğli'nin bünyesindeki Erdemir'in markalarından bir tanesi e, olmayı başarır. E, Ereğli ile alakalı çok önemli bir müjde e, vardı. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Sayın Kaymakamımız İsmail Çorumluoğlu hemen bayram arifesinde çok müjdeli bir haberi bizimle paylaştı. Karadeniz Ereğli Fakülteler Kampüsü'nün inşaatı e, ile ilgili resmi izin geldi. Aslına bakarsanız e, yazılı açıklamada e, bize e, inşaata başlanabilmesi için Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na yapılan başvurunun altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihiyle kaymakamlığına ulaştığını ve bu yazıyla birlikte kampüs inşaatı için idari izinlerin tamamlandığını paylaştı e, Sayın Kaymakamımız. Çalışmaların da yaz aylarında başlanabileceğini değerlendirildiğini belirtti. E, bunlar önemli gelişmeler. Uzun süreden beri beklediğimiz gelişmeler Ereğli için. E, bu anlamda da e, Sayın Kaymakamımız e, bu destekten ötürü de e, ayrıca bir paragraf paylaştı. İlçemize önemli bir değer kazandıracak olan fakülteler kampüsü çalışmalarına verdiği destekten ötürü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, her aşamada çalışmalarımıza katkı veren ve engellerin aşılmasına yardımcı olan Sayın Valimize, Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız Sayın Saadet Oruç Hanımefendi'ye, Sayın Milletvekillerimize, Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörümüze, yerel yöneticilerimize, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları ile proje finansmanının katkılarıyla ilham veren hayırseverlerimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sonucun Karadeniz Ereğli ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum dedi Sayın Kaymakamımız. E, elbette bu anlamda Onun da çok uzun süredir peşinde koştuğu, tamamlamaya çalıştığı bir süreç bu. Umuyoruz önümüzdeki günlerde gelişmelerin ayrıntıları belli olur. Elbette konuyla alakalı birçoğunuzun merak ettiği ayrıntılar var. Kaç kişinin eğitim görebileceği bir kampüs olacak ya da hangi fakülte ya da bölümler olacak bu e, fakülteler kampüsünde? E, mevcut fakülteler mi taşınacak? Tabii bunların hepsi bizim merak ettiğimiz konular. Ama Ereğli'ye değer katan her proje bizim için önemli. Ereğli'de yaşayanlar için önemli. E, bu anlamda da emeği geçen herkesi kutluyoruz biz de. Somut e, süreçleri de hızlı bir şekilde görmeyi e, hayal ediyoruz. Umuyoruz İnşaat süreci bir an önce başlar. E, biliyorum ki Sanayi ve Ticaret Odası'nın da bu konuda katkıları var. Katkıları olacak. Belki Erdemir'in de ilerleyen süreçlerde bu katkılı, bu konuyla ilgili katkıları olur. E, olumlu tüm süreçleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ama işin özelinde yani biz de bu konuyla alakalı bütün soruları birlikte konuşabilmek açısından, bütün ayrıntıları birlikte konuşmak açısından Sayın Kaymakamımız İsmail Çorumluoğlu ile iletişime geçtik ve önümüzdeki haftalarda kendisinin programın uygun olduğu bir takvimde ilçemizdeki gelişmeleri kendisinden dinlemek üzere kendisini konuk edeceğiz canlı yayınımıza. Ee, öncesinde de sizlerle paylaşacağız. Şimdiden bu değerli bilgiyi de sizlere iletmiş olayım. Ee, son olarak e, önümüzdeki hafta çarşamba günü, daha doğrusu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Ee, biliyorsunuz ki e, dini bayramlarımız dışında ulusal bayramlarımız e, çok önemli bizim için. on beş Mayıs'ta İzmir Yunanlar tarafından işgal edilmiş ve bu işgale ilk kurşunu e, gazeteci Hasan Tahsin vermişti. Sonrasında on altı Mayıs'ta Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişi göreviyle hem İzmir'in işgalini Anadolu'ya duyurmak hem de Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak amacıyla Bandırma Vapuru ile Samsun'a geçmişti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Bandırma Vapuru ile Samsun'a çıktı ve bugün İtilaf Devletleri'nin İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan'ın olduğu İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gündü on dokuz Mayıs aslına bakarsanız. Aynı zamanda da Atatürk bu bayramı daha sonra Türk gençliğine armağan etmişti. Her ne kadar pandemi sürecinde olsak da bu yıl on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı nasıl kutlayacağız ben de çok merak ediyorum. E, belki yine hani seksen kişi ile bile yürüyüş yapılmasına ya da onlarca aracın bulunduğu bir konvoyda Türk bayrakları ile coşku içinde kutlanmasına izin verilmeyecek. Ama lütfen herkes bir birey olarak bir şey yaparak evlerine, ofislerine Türk bayraklarını assın, donatsın. Çocuklarına Atatürk'ün neden Bandırma vapuru ile Samsun'a çıktığını, bu hikayeyi onlara anlatsın.
Ya da Ey Türk Gençliği ile başlayan gençliğe hitabeyi bir kez olsun çocuğuyla birlikte okusun. En azından bir şey yapsın. E, bu bayramları unutulmaması açısından, zamanı geldiğinde daha coşkuyla birlikte kutlamak açısından bir birey olarak e, kendini düşeni yapsın diye düşünüyorum. Benim de en büyük hayalim bir gün bu. E, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli bir hafta sonu diliyorum. E, yayına bağlanmak isteyen varsa, e, soru sormak ya da bir şey paylaşmak isteyen varsa hemen hızlıca alabilirim. E, açıkçası burada mı bakalım? Kadir Bey'i görmüştüm ama az önce tekrar buradaysa onu yayına davet edebilirim. Belki gelmek isteyebilir. Sevgili Kadir Uzun. Evet, görüyorum. Daha önce konuşmadık onunla ama e, tekrar programa katılma imkanı varsa değerlendirelim. Açıkçası bayram nedeniyle bugün kısa bir program gerçekleştirdik. Özel bir konuğumuz da yoktu bu hafta. Önümüzdeki haftalara hazırlanıyoruz. Önümüzdeki haftalarda az önce belirttiğim gibi, paylaştığım gibi Sayın Kaymakamımız İsmail Çorumluoğlu'nu ağırlayacağız programda. Yine aynı şekilde bütün bu programlarımızı e, YouTube kanalında Ereğli'de Yaşam Aykut Ateş şeklinde aratarak ulaşabilirsiniz. Oradaki kanala da e, takip edebilirsiniz derken e, çok değerli bir konuğum beni kırmadı. Yayına davet ettiğim için geldi. Merhabalar.
Merhabalar Aykut Bey, merhabalar.
Nasılsınız Kadir Bey?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, bayramınızı kutluyorum. E, nice sağlıklı, sıhhatli bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu pandemi dönemi biter. Biz de bayram tadında bir yaşamla devam ederiz inşallah. Öncelikle formatınız çok güzel.
İnşallah.
Arkadaki kütüphaneyi görünce çok hoşuma gitti. Tebrik ederim. İlk defa katıldım.
Evet.
İnşallah bundan sonra ara sıra birlikte oluruz.
Evet, geçtiğimiz hafta sizi kulaklarınızı çınlatmıştık. Biliyorum, yeni göreviniz tekrar hayırlı olsun. Ee, kısaca yani birçok kişi zaten biliyor ama Kadir Bey yıllarca Ereğli'deydi. Türk Telekom Müdürü olarak e, Ereğli'ye ve bölgeye hizmet eden e, çok değerli e, yöneticilerimizden bir tanesi. E, yeni yeni değişiklikle birlikte Kadir Bey Zonguldak'ta olacak. Zonguldak'taki yeni görevinde birazcık daha geniş bir kitleye bu güler yüzünü ve hizmetini sunacak herhalde. E, size de çok sayıda tebrik geldi. Neler söylemek istersiniz? Hemen onu da sizden alayım.
Çok teşekkür ederim önce ince davranışın, nazik davranışınız nedeniyle. Ee, hani Zonguldak'a gitmem Ereğli'den ayrılıyorum anlamına gelmiyor. Yani Zonguldak Ereğli benim için e, hani farklı değil. İkisi de bir. E zaten Ereğli de benim sorumluluk bölgem. Her zaman her şekilde Zonguldak'a da beklerim. E, ne diyeyim? Bu böyle e, böyle gerekti. Bundan sonra Zonguldak'ta olacağız büyük ihtimalle. Ama Ereğli de bizim bölgemiz yine. Ereğli'de hizmet vereceğiz.
Evet.
Aynı şekilde aynı hizmetlerimiz devam edecek.
Evet, geçen hafta Yaşar Ciğer de konuğumuzdu. Yaşar Ciğer Kızılay'la alakalı çalışmalardan bahsederken sizden de bahsetti. Yönetim kurulunda sizin de olduğunuzu bahsetti.
Oh.
Ee, bu anlamda sizin duyarlılığınızı biliyorum. Ee, arkadaki kütüp-, kütüphaneden bahsettiniz ama ben sizin kitaplarınızın daha geniş olduğunu biliyorum. Bu anlamda da zaman zaman e, farklı e, periyotlarda farklı konuları, özellikle e, Filyos'u, e, yani bir şekilde e, sizin olduğunuz bölgeleri de konuşmak isterim.
Yok.
Bizim e, şunu da parantezini açayım. Biz altmış yedi üç yüz Kültür Sanat Dergisi'ne başladığımız günden beri sıkı takipçilerimizden e, sağ olsun Kadir Bey. Bu anlamda hem kişi hem konu olsun e, zengin içeriğiyle, bilgisiyle bize zaman zaman aydınlatıyor. Biz her zaman yayınlarımızda sizleri görmek isteriz.
Teşekkür ederiz. Bu böyle hazırlıksız bir e, yayın, canlı yayın deneyimi oldu. İnşallah yine birlikte oluruz inşallah.
Evet.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Keyifli hafta sonu diliyorum.
ederim. İyi akşamlar. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Evet, sağ olsun Kadir Bey kırmadı. Ben canlı yayın davetini bulunca o da hemen katıldı. Çok teşekkür ediyorum e, bilgileri için. E, onunla alakalı başka bir canlı yayında daha hazırlıklı olduğumuz hem de e, Türk Telekom'la alakalı bir çalışma e, programında birlikte buluşmayı e, diliyorum ilerleyen günlerde. E, bugün belirttiğim gibi çok uzun bir program planlamadık. Açıkçası yayınımızla alakalı önümüzdeki günlerde daha farklı e, birliktelikler düşünüyoruz. Yani YouTube üzerinde, Facebook üzerinde, LinkedIn üzerinde canlı yayınlarımızı planlıyoruz şu an. E, teknik olarak altyapımız hazır olduğu zaman o alanlarda gerçekleştireceğiz. Ama bu hafta yine aynı şekilde Cuma akşamı e, sizlerle birlikte olduk. E, gündemdekileri paylaştık. E, sevgili e, Kadir Bey'e de tekrar teşekkür ediyorum. E, keyifli bir hafta sonu diliyorum sizlere. E, önümüzdeki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli hafta sonları.